Şov başlıyor.
Destur!
Hadi başlıyoruz. Fatih Bey merhabalar.
Cihan Padişahı'nın büyük lalası Akşemseddin. Bizi kabul buyurmanız ne büyük şeref.
Lala mı? Lala mısınız?
Sus lütfen sus.
Ah, şükür geldi.
Fatih Bey, sizin gibi yüce bir hükümdarın konuğu olmak benim için şereftir efendim. Konu neydi tam olarak?
Ne der bu divane? Dur. Yine ne var?
Padişahımız için bir şiir yazdım da. Son bir onu şey... Değil mi? Sabır. Yedi cihana diz çöktüren, Avrupa'yı tir tir titreten, Konstantinopol'ü Osmanlı toprağı yapmaktır işi, ululardan ulu, yücelerden yüce kişi.
Zağnos Paşa.
Ya ben yıldım artık ya. Evet. Ulaşamıyorum kendisine, yapacak bir şey yok. Yemekse yemek. Buyurun, tamam mı ben?